Edinilen bilgilere göre iki katlı evin ikinci katında anne N B ile çocukları M B, Ö B ve S B sobadan sızan karbonmonoksit gazından etkilendi. Çocuklardan birinin telefonla amcasını araması sonrasında amcaları durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Bölgeye sevk edilen ambulansın içinde ilk tedavileri yapılan çocukların ise yaşadıkları korku gözlerinden okundu. Yapılan ilk müdahale sonrasında anne N B Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, çocukları ise Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Öte yandan dumandan etkilenen çocukların amcasının durumu yeğeninin araması sonrasında öğrendiği ve anne ile çocukların hastaneye kaldırıldığını belirtti. Konuyla ilgili olarak inceleme devam ediyor.
Götürüyor çocukları.
Ben bulmadım. Ben amcalarıyım. Üst katta abim oturuyor. Annesine gezmeye gelmiş yeğenim. Zehirlenmiş çocuklarla beraber. Yeğenim aradı, fenalaşmışlar. Onlar geldi. Mihrace, neydi? Ömer, Nurcan Bakan anneleri, Sümeyye. Sümeyye bak. İyiler, iyiler. Anneleri bir tek fena.